Hoş. Merhabalar arkadaşlar.
Tamam, itiraf ediyorum.
Bugün topta değilim.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Kayboldum.
Support geldi. Ben de dedim ne yapsam ne yapsam. Hesapta da çok çar yok yani. Dedim full zırh deşme Poppy yapayım bari.
Her avcı karın kaslarını güçlendirmek gerektiğini bilir.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Kıpırdama.
Güzel. İlk kanı aldık.
Umarım çizilmemiştir.
Saklanmak yok.
Öldü mü o? Ölmedi.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Çok güzel başlangıç.
Ben mi? Kahraman mı? Yok canım.
Lan videoyu ben çekiyorum.
Minyonlar harekete geçti.
Alo.
Bir Demasyalı, bir Noxuslu, bir de Freljordlu Han'a girmiş.
Keşke sen base atsaydın ya.
Her avcı karın kaslarını güçlendirmek gerektiğini bilir.
Ah bronzlar ah. Gümüşüm lan ben. Ne bronzum var.
Buradaymış.
Kımılda!
Yani sana daha fazla yardım edemem.
Avım ol.
En nihayetinde jungle'sın. Bizim M F geç base attığı için biraz wave kaybedecek gibi duruyor. Bakalım full zırh deşme nasıl yapacağız ya?
Buralarda kahramandan geçilmiyor.
Yedim. Malım. Oo, öldüm anasını satayım. Keşke o ara minyona şey atsaydım. Düz vuruş atsaydım. Pasiften gelen kalkanla şey yapardım.
Var gücünle savur.
Belki. Benim için zor bir lane olacak. Poppy ya karşıda Leona Braum tarzı bir şey olsaydı bilmiyorum da.
Oh, kendime geldim.
Evet, adamlar iki oldu.
Arkamdan iş çevirmesinler diye. Soldan!
Şöyle bir düz vuruş. Sıkıntı yok. Bizim çocuk iki olunca şey yapabiliriz ya. Girebiliriz gibi duruyor. Yeme onu ama. Güzelsin.
Ha, bu yolun sonunu görmeliyim.
Ee,
Ben de.
elbet Lux'ın manası bitecek. Hmm, büyük farm kaçabilir.
Orada kal. Ha! Ne? Ah!
Bir rakibi katlettin.
Şöyle bu adam burst'leriz.
Koruyucu.
Keseriz. Çok güzel.
Takımından biri katledildi.
Şu adamı nasıl duvara itebilirim?
Ha! Çatır!
Güzel, flash'ını aldık. Destek çok oynadığım bir rol değil ya. Genelde A D carry oynuyorum ben ama.
Sakın çekicimi kızdırayım deme.
Yani top mid seçimine de support gelmesi biraz kötü oldu ya.
Umarım çizilmemiştir.
Şöyle şey yapalım. Şuradan flash E Q yapabilir miyim? Çok denemek istiyorum ya. Acayip denemek istiyorum ama yok, duvara çok uzaklar şu an.
Başlamak bitirmenin yarısıdır. Ağır ol.
Şöyle A D carry'mizi koruyalım.
Gölgeleri def et.
Ruhumun derinliklerinde uyuyan bir şey.
Güzel. A D carry'mizi koruduk.
Bütün işi çekiç yapıyor. Ben sadece savuruyorum.
Hadi ben alayım da şey olmasın ya. Büyüyü alacaktım normalde de. Direkt atiklik çizmesi çaksam mı ya? Çakayım.
Buralarda kahraman...
Şimdi full zırh deşmede ne kasabiliriz? Ona bir bakalım. Tut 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 tut. Bir kere şu itikatsız Hydra'a banko şart. Yoğumu da alırız. Kibire gerek var mı? Yok ya. Lux'ın skill'lerden kaçabilmek için aldım bunu ama. Bakalım. Bizim M F biraz kötü ama
Demirden korksak çekiç taşımazdık.
çayımızı kahvemizi alıp öğreneceğiz bu oyunu. Şöyle şunu alalım. A D carry'mize yardım olsun.
Koruyucum. Kırılda.
Güzel. Şunu da aldık. Güzel.
Aynaya baktığımda katilimin yüzünü görüyorum.
El arabası olaydı iyiydi.
Oy! Şöyle uzak tutalım çocukları. Gerisinler yani. Ulan şuradan aslında flash küp.
Seni koruyacağım.
Ufak bir dürtmeye çalıştım.
Yollar yürümekle aşınmaz.
Ben alkışlarla yaşıyorum. Sense alkışlarla öleceksin.
Hadi lan. Nice oğlum. Çok iyi.
Katledildi.
Asist alamadık. Ama yani asist alacak senaryoyu yarattık orada aslında. Aslında ben onu kuleye dikerim de.
Ne kadar demasyalı bir tavır.
Neyse gerek yok. Oha. Şunu ben alayım.
Ben de.
Ekiyorum.
Bazı şeyler vazgeçilemeyecek kadar...
Bu kadar. Minyon az kanka, gerek yok şu an. Öyle bir risk atmak istemiyorum. Shutdown var üzerinde.
Dur! Koruyucum.
Nice oğlum. Çok iyiyiz.
Allah. Totem item gelişmiş. Ya bir barikat alsak fena olmaz gibi ya.
Soldan. Gölgeleri def et. Hazır. Yolumdan.
Evet, bizim çocuk pek de bir barikat almak istemiyormuş gibi. Çok böyle base koymak istiyormuş gibi duruyor ama. Şuraya bir Q atacağım. Sonra base'i koyacağım. Devam etme kanka.
Bir dakika.
Ki yokum ben şu an.
Ne alacaktım ben?
Ee,
Çekicin yanına çok yakıştı.
Katledildi. Bir rakip katledildi.
Kahraman beni sevse bari.
kötü oldu ya. Okey.
Çekiç dediğin büyük olur.
Takımından biri katledildi.
Orada dur bakalım.
Bir rakibi katlettin.
Kalkanım. Bence
Şöyle direkt koyalım şeyimizi.
böyle olmaz.
Ya. Aha.
Ah, dövüşmeyi seviyorsun demek. O zaman çekicimle tanış.
Güzel. Şu hemen şuraya itmemiz gerekiyor.
Kusura bakma ufaklık. Umarım çizilmemiştir.
Ölümünü bulacağım.
Koruyucum.
Hmm. Canı çok ya.
Hadi bakalım. Kahramanı aramaya devam.
Allah. Yoğumuya basacak. Neyse. Şöyle damage'ımızı bırakalım.
Bıraksan şuracıkta olur.
Burada olduğumuzu biliyor zaten de.
Pes edeceğimi sanıyorsan daha çok beklersin. Biraz da bu tarafa gideyim bari. Çekiç!
Tam zihnimde canlandırdığım.
Işın gücü!
Durdurulamıyor. Bir rakip katledildi.
Çok iyi.
Tamam, itiraf ediyorum.
İyi, M F hoşuma gitti ya.
Kayboldum.
Tam kötü oynuyor falan dedik ama iyi oynuyor yani. En azından takipliyor beni.
Ben de.
Support item nasıl gelişiyor ya?
Ruhumun derinliklerinde bir şey
Hangisi ne olacak?
Ben kahraman mı? Yok canım.
Çok iyi. Oğlum hangisini seçtim? Böylesi en iyisi.
Bu kadar zorlanacağım aklıma gelmemişti.
Tamam, bunu alacağız herhalde ya. <laughs> Bu kadar baktım ama.
Buralarda kahraman gören oldu mu?
Şunu alalım bir de. Neymiş bu? Fiziksel hasar hedef bir şampiyon sonuna aldığı hasarı arttırır. doksan bir fiziksel hasar. Yani. Tamam, güzel ya, güzel.
Seni koruyacağım. Soldan. Parılda.
Oo, çok kötü oynadım ya.
Bugün olmaz.
Vallahi çok kötü oynadım.
Bu yolun sonunu görmeliyim.
O flashlar falan biraz beklenmedik ya.
Umarım çizilmemiştir.
Canım yok ki kanka, ne yapayım yani şu an. M F'le şey alır ya.
Bir dakika, ne alacaktım ben?
Buradaymışsın.
Alkışlarla yaşıyorum.
Sana diyorum, otur.
Sense alkışlarla öleceksin.
Güzel. Şurayı bir iteyim, bizim takım itme şey yok gibi.
Sakın çekicimi kızdırayım deme.
Aynaya baktığımda katilinin yüzünü gördüm.
Güzel.
Umarım çizilmemiştir.
Bu kadar basit. Şimdi hasar tablosuna bakalım. Ya ben yine şu hasar tablosunu ayarlamayı unuttum ya. O ya e, sen en fazla M F vurmuştur da yani. S artı almışım. Yani zaten on altı dakikalık oyun dokuz K hasar vurayım bir zahmet. Neyse hadi ben kaçtım, görüşürüz.